Doğum sonrası forma girmek için masaj gerçekten etkilidir. Doğumdan alınan fazla kiloların atılımı için doğumdan 2-3 ay sonra olmak şekliyle doktorlarının ve uzmanlarının tavsiyesiyle birlikte masaj gerçekten faydalıdır. Hamilelikte alınan kiloların atılımı için oluşabilecek bu problemler için masajın çok çok faydalı olduğuna inanıyorum. Dediğim gibi ilk 3 aydan sonra sporla birlikte, diyetle birlikte gerçekten etkilidir. Yağ yakımında, dolaşım sistemine etki ettiği için masajın ve sporla birlikte de dengeli beslenmeyle birlikte gerçekten hamilelikte oluşan kiloların atılımı için masaj çok çok faydalı ve etkilidir. Özellikle de tavsiye ediyoruz. Hem sinir sistemi için hem fizik görüntümüz için gerçekten fazla kiloların hamilelik sonrası atılmasında masaj çok çok etkilidir. Bunu bütün uzmanlar gibi rahatlıkla bizler de önerebiliyoruz.